Bir, iki.
Evet. Derin şimdi dişlerini fırçalıyor. Derin fırçala bakalım. Hadi.
Taşıyacağım.
Tamam.
Ben de ben de ben
Diş macununu göster hadi.
Bak.
Nasıl diş macunu var senin? Hadi aç bakalım şimdi macununu.
Aç. Ben açayım mı?
Hadi aç, seni bekliyorum. Şimdi macunumuzu açalım. Derin dişlerini fırçalasın. Diş fırçasına macununu sıksın. Hadi aç bakalım. Çocuklar, Derin şimdi yemeğini yedi, kahvaltısını yaptı.
Aa, ben
Dişlerini fırçalamaya geldi. Ne renk?
Ben de.
Mavi var içinde değil mi macun? Hadi sık bakalım anneciğim. Hadi. Şimdi nasıl diş fırçalanıyor Derin gösterecek. Aferin sana. Şimdi fırçala bakalım. <laughs> Hadi göster bakalım çocuklara nasıl fırçalanıyor. Fırçala. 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 <laughs> Dişlerini fırçala. Suyu da aç. Evet çocuklar. Aa, macun oraya mı düştü? Tamam, onu boş versen. Sonra biraz daha sıkarız. Sen şimdi güzelce ne fırçala anneciğim dişlerini. Orayı elleme, orayı elleme. <laughs> Derin temizliyor dökülen diş macununu. Hadi sen ama dişlerini fırçalasana, seni bekliyoruz. Derin diş fırçalamayı gösteriyor. Evet. Ma fırçanı da yıka, fırçanı da yıka. Tamam. Bir daha fırçala dişlerini.
Bir de ben şey.
Sür. Bir daha fırçayı yıka, öyle sür.
Tamam. Tamam.
Hı. Tamam. Çeşmeyi kapat istersen. <laughs> Hadi Derin. Aa, bir sürü geldi macun. Derin. Hadi fırçala bakalım.
Evet.
Çok sıktın anneciğim. Biraz yıka onu. Sonra biraz çok köpürür. Çok sıktın ya.
Tamam.
Tamam hadi fırçala bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum.
<laughs> Çocuklar, Derin iki buçuk yaşında ama dişlerini kendisi fırçalayabiliyor. Değil mi? Hı? Hadi. <laughs> Hadi yeter o kadar. Artık fırçalama zamanı. Islattım fırçanı. Önlerini de yap. Önlerini. Tükür şimdi. Ağzını da yıka. Yıkayalım ağzını da. Fırçaladın mı Derin? Bakayım ağzına. Derin. Göremiyorum. Hayır, fırçanı oraya sürmek yok. Şimdi artık fırçalarımızı kaldıralım. Yıka, kaldıralım fırçayı. Fırçayı kaldır yerine koy. Derin, fırçayı kaldır yerine koy. Tamam, hadi fırçayı koy yerine.
Tamam.
Tamam, yerine koy fırçanı. Ağzını da yıka şimdi. Aferin sana. Şimdi ağzını da yıka, köpükler gitsin. <laughs> Tertemiz oldu. Dişlerini de göster. Dişlerini de göster çocuklara. Evet, biz dişlerimizi fırçaladık. Herkese hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay yap Derin.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.
Bye bye.